Ben 54 eşimin 51K isteği karşısında ne yapacağımı bilemez haldeyim. Eşimle 2001'den beri evliyiz. 1999'dan beri birlikteyiz. O, tanıdığım en zeki, düşünceli, ilgili, sadık insan ve onunla tanışıp evlendiğim için hep kendimi şanslı hissettim. Bugün bile çok güzel ve yıllar boyunca erkekler ona iltifat etti. O ise her zaman onları geri çevirdi. Bu yılın başlarında birinci evre rahim kanseri teşhisi kondu, tam histerektomi yapıldı. Erken teşhisle tamamen iyileşti. Ameliyat sonrası işten izin alıp ona baktım. Her şey yolunda görünüyordu. Beklenen duygusal iniş çıkışlar oldu. Ben duygusal biri olmasam da birlikte atlattık. İyileştikten sonra hayatı dolu dolu yaşayalım diye ısrar etti. Avrupa'ya 10 günlük gezi yaptık, sonra Belize'ye gittik. Bu yıl İngiltere ve İspanya Portekiz planımız var. Bunlara razıyım, anı biriktiriyoruz. Kırılgan hissetmesinden kaynaklıydı. Yoga, yüzme, sağlıklı yemek kurslarına başladı. Ben destekledim ta ki geçen haftaya kadar. Geçen hafta işten geldi ve bana bir izin kağıdı istediğini söyledi. Yani benim dışımda başka biriyle bir kez ilişkiye girme fırsatı. Kanserden sonra hayata bakışının değiştiğini, yapmak istediklerinden mahrum kalmak istemediğini söyledi. İş yerinde çekim hissettiği bir adam varmış, işten ayrılıyormuş, bir daha görüşmeyeceklermiş. Bu mükemmel bir fırsat, dedi. Ben hayır dersem bana kızacağını ve bunun güvensizliğim ile erkek toksisitesi olacağını söyledi. Kendimi toksik görmüyorum. Eğer 20 plus yıllık eşimin başka biriyle ilişkiye girmesini istememek güvensizlikse, evet o zaman güvensizim. Ona teşekkür ettim ama baskıyla alınan onayın onay olmadığını söyledim. Ayrıca tepki göstermeden beni toksik ya da güvensiz ilan etmesini de yanlış buldum. Ertesi sabah üzgün olduğunu söyledi. Kararı benden aldığını, otelde geceyi onunla geçireceğini, geri döndüğünde benim burada olmamı umduğunu belirtti. Partiden sonra otelde onunla kalacakmış. Geri döndüğünde sorularımı cevaplayacağını ama öncesinde hiçbir şey söylemeyeceğini söyledi. Kim olduğunu da açıklamayacakmış çünkü kafama takar ve saplantı haline getirirmişim. Ona göre az bilmek daha iyiymiş. Ama bu sonrasında her şeyi anlatma teklifine ters düşüyor. Sanırım ya benim sormayacağımı ya da sorunca anlatmayacağını biliyor. Bir yanım en azından dürüst olduğunu, çok şey atlattığını düşünüyor. Onun yaşadıklarını tam olarak bilemem, ruh halini küçümseyemem. Ama diğer yanım asla olmaz demek istiyor. En yakın arkadaşı bana ona izin vermemeyi bile düşünmen kalpsizce dedi. 20 plus yıllık evliliği, iş dışında ilişkisi bile olmayan bir adam uğruna riske atabileceğine inanamıyorum. Belki blöf yapıyor, belki de tek bir karşılaşma için evliliği bitirmeyeceğini düşünüyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir an empati kuruyorum, sonra aniden kızgın hissediyorum. Bir yanım bu adamı bilmek istiyor. Nasıl görünüyor? Nesi bu kadar çekici? Sadece güvenli bir seçenek mi? Evli mi? Karısı biliyor mu? Ben hayır dersem kalpsiz mi olacağım? Evliliği bitirmek dışında başka ne yapabilirim ki?